Abi durun kardeşim durun iki dakika size. Gözünüzün yağını fır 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 fır.
Ne oldu?
Abi bana bir şey olursa diye abi.
Ya oğlum bir şey olmaz, ben kendim konuştum.
He abi. Bak bizim koyda rahmetli babamgilden kalma bir bostan var abi. Dayımgil dedi ki Adem bu bostanı bana sat. Abi bana bir şey olursa o bostanı dayımgile satma abi. Bak iyi para verirlerse sat. Sat ama dayımgile satma abi.
Satmayacağım.
E, hele kardeşim dur. Abi dayımgilin bir de oğlu var. Bekir Fuat. Heh, ona da satma abi.
Tamam Adem, tamam.
Dur, dur kardeşim. Yengemgil de var abi. Çok iyi kadındır, saygı duyarım kendisine. Ama araya girmesin abi.
Tamam oğlum, kan kaybından öleceksin. Hadi yürü.
Duydun ben değil mi abi?
Duydum, duydum.
Babamgil, dayımgil hiç.